Merhaba, ben Kutay Kösem. Fotoğraf Video Gündemi serimizin yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Hemen hızlıca haberlerimize geçelim. İlk haberimiz Ay ile alakalı. Hindistan Ay'ın güney kutbuna indi ama konumuz bu değil. Konumuz süper ay. Süper mavi ay. otuz Ağustos'u otuz bir Ağustos'a bağlayan gece süper ay karşımızda olacak. Ama aslında bu isminin vurguladığı kadar süper bir şey değil. Çok kabaca bunun ne olduğunu açıklayacak olursak, ayın yörüngesinin dünyaya en yakın olduğu noktada ayın görüntüsü dolunay olduğunda buna süper ay deniliyor ve nispeten normalde gözüktüğünden daha büyük oluyor. Ama süper ay olan bir gecede dışarı çıktığınızda aman tanrım bu ne kadar da büyük bir ay demezsiniz. Gözle gördüğünüzde çok fark edebileceğiniz bir büyüklük değil ama teknik olarak normalde gözüktüğünden daha büyük. Dolayısıyla ay fotoğrafı çekmek istiyorsanız deneme yapmak için güzel bir akşam olabilir. Ama bu noktada çok kritik bir ricam var sizden. Lütfen bunu ciddiye alın. Ayın fotoğrafını böyle bazlama gibi simsiyahlığın ortasında kocaman bir ay şeklinde çekip paylaşmayın. Çünkü hepimiz bunun çok üst düzey ekipmanlarla çekilmiş benzerlerini gördük. Gerçekten bazlama gibi ay fotoğrafı paylaşmanın bir manası yok. Evet, belki yeni bir telelens almışsınızdır, heyecanlısınızdır. Belki telefonunuzun kamerası işte ayı çekmeye yetiyordur falan ama gerçekten sadece ayı kendi başına çekmek enteresan bir fotoğraf değil. Bak mikrofona vurdum sinirden. Ya işte doğumunda veya batımında gidip birazcık manzara ile birlikte çekebilirsiniz veya ayı çekerken araya bir şey koyarak veya bir şeyi kadraja dahil ederek bir perspektif, bir derinlik algısı oluşturabilirsiniz. Bir enteresan bir görüntü oluşturabilirsiniz ama bu sene bazlama fotoğrafına hayır diyoruz. Gelelim diğer bir habere. Bir fotoğraf makinesi markası ama ülkemizle alakalı bir haber. Canon Türkiye, daha doğrusu Canon euroasia Rekabet Kurumu tarafından şu anda bir araştırmaya tabi tutuluyor. Bunun sebebi de Canon Eurasia'nın Türkiye'deki satış yapılan yerlerdeki fiyatlara müdahalesiymiş. Burada yeniden satış diye anlatılmış. Yani zannediyorum ki bu reseller diye yabancıların bahsettiği, yani markaların getirip mağazalara dağıttığı ve bu mağazaların yaptığı satışları kastediyor. Ve Canon Türkiye'nin bu noktada buradaki fiyatlara müdahale ettiğine dair kanıtlar varmış. Ve bu yüzden de Rekabet Kurumu bir soruşturma başlatmış. Henüz net bir sonuçlanmış bir şey yok. Ama ilerleyen günlerde muhtemelen bununla ilgili ya ha bir şey yokmuş veya evet varmış işte bu yüzden de ceza verildi diye duyacağız. Bu arada Canon'la ilgili başka bir şey daha değineceğim. Bu benim elde ettiğim bir bilgi değil ama bu başka bir şey araştırırken internette buldum. Hardware Plus kanalında bu Canon'un V on kamerasını görmüşsünüzdür. İnternette bazıları benim de arkadaşım olan kişiler bunu çok övüyor. Sürekli bunu savunuyorlar falan.
Bunun sebebini ortaya çıkarmışlar. İşte hangi şartlarda o makinenin etkinlik lansmanına davet edildiği, o makineyi ücretsiz almak için karşılığında neler yapılması gerektiğini hani ifşalamışlar demek belki çok doğru değil ama paylaşmışlar diyelim. Bu arada bu tarz barter anlaşmaları gayet normal, açıkça belirtildikten sonra. Yani dersin ki bu makine bana şu marka tarafından hediye edildi. İşte o yüzden de ben de paylaşıyorum. Bunda bir sıkıntı yok bunu söyledikten sonra. Ama böyle bir şey belirtmeden sürekli o makineyi önerenler varsa, gördüyseniz yaptıkları içeriklerin samimiyeti konusunda biraz daha şüpheci davranabilirsiniz. Ama tabii ki bu dediğim şey buradaki Hardware Plus'ın paylaştığı bilginin oradaki ajans mailinin doğru olduğunu varsayarak, belki de onun dışında gayet kendi parasıyla almış ve o yüzden övenler de olabilir. Neden olmasın? Evet, kendi başıma bela açılmasın diye böyle bir ek fikir de ortaya sunmam gerekti. Ama Hardware Plus kanalının Canon Türkiye ile ilgili bu paylaştığı şey ve onunla bağlantılı olarak başka bir hikaye daha var. Ben şimdi detayına girmeyeceğim çünkü ben bu işin taraflarından biri değilim. Ama orada anlatılan bazı hikayeler gerçekten çok korkunç. Göz atmanızı öneririm. Zaman ekleriyle birlikte linklerini paylaşacağım. İki tane videodan iki farklı kısım. Neyse, işin Türkiye kısmını bırakalım. İşin teknolojik tarafına dönelim. Canon'dan enteresan bir patent bulunmuş. Lenslerin içerisine telekonvertörü adapte eden, daha doğrusu normalden farklı şekilde adapte eden bir patent. Lenslerin sadece genişliğini birazcık büyüterek, aslında birazcık demek burada <laughs> olayı biraz sevimli göstermek oluyor. Aslında pek birazcık da değil ama lenslerin çapını büyüterek içerisine açılıp kapanabilen, değiştirilebilen bir telekonvertör adapte etmenin patentini almışlar. Bunu ileride bir ürün olarak görür müyüz? Pek zannetmiyorum ama yine de enteresan bir fikir. Onu da paylaşmak istedim. Eğer merak ediyorsanız tabii ki onun da linki her haberimiz gibi videonun açıklaması kısmında. Onun dışında bu videoyu eğer yayınlandığı akşam izliyorsanız yarın yirmi dokuz Ağustos'ta Sony'nin bir etkinliği var ve muhtemelen bu etkinlikte daha önce bahsettiğimiz gibi iki farklı makine ve belki de yanında lensler duyurulacak. Makineler çok büyük ihtimalle A yedi C iki ve A yedi C R. Yani Sony'nin şu anki aynasız full frame makinelerinin daha kompakt rangefinder formundaki modelleri. Lens tarafında da on altı otuz beşin f iki nokta sekiz versiyonunun yenisi ve belki de üç yüz milimetre f iki nokta sekizi de çıkaracaklar gibi gözüküyor. Zaten haftaya yayınlayacağımız gündemde de bunlara değiniriz, üzerlerine konuşuruz. Onun dışında daha önce on iki Eylül'de Fuji'nin bir etkinlik yapacağını söylemiştik. Bu etkinlikte muhtemelen gösterilecek makine, en azından ana konu G F X yüzün yeni versiyonu olacak. Ve bununla ilgili de yeni birkaç söylenti ortaya çıkmış. İşte gövde sabitlemesinin çok gelişeceği yönünde şeyler var. Vizörünün muhtemelen şimdiye kadarki en iyi elektronik vizör olacağına dair şeyler var.
Çok fazla sensör anlamında zannediyorum ki megapiksel anlamında bir gelişme olmayacak ama makineyi komple daha gelişmiş bir hale getirecekler gibi gözüküyor. Video tarafında yine birkaç söylenti var. Ne kadar doğru çıkacak bilemiyorum. Muhtemelen bu makine zaten şu anda hem dünyada hem Türkiye'de kullanılıyor olabilir. İlerleyen günlerde sızıntıları da artarsa şaşırmayacağım. Onun dışında geçtiğimiz hafta Rode yeni bir yaka mikrofonu sistemi duyurdu. Wireless Pro adında. Bunun özelliği otuz iki bit ses kaydı yapabilmesi. Bunun ne anlama geldiğini size en basit şekilde şöyle örneklendirebilirim. Fotoğraf video ile alakalıysanız hani dinamik aralık dediğimiz şey var. En parlak ve en karanlık noktalar arasındaki esneklik. O arada ne kadar katmanın olduğu. Bu da aynısı aslında ses için. Yapılan kayıttaki en düşük ses ve en yüksek patlama noktasındaki genişlik. Yani bu yaka mikrofonu sistemiyle yaptığınız kayıtların sesinin patlamaması neredeyse kesin gibi bir şey. Yani çok zorlamanız lazım. Belki de gerçekten bir patlama olması lazım. Tabii ki otuz iki bit kayıt yapan cihazlar yeni değil. Daha önce Zoom'un yanlış hatırlamıyorsam bir ses kayıt cihazı vardı. Ama kablosuz yaka mikrofonu özelinde ilk defa gördüm ki bu kitin içinde de sadece mikrofon seti değil, bunlara ek olarak yaka mikrofonları, sadece yani kayıt cihazı değil ve şarjlı kutusu da geliyormuş ki bu çoğu diğer markada yapılan bir şeydi yaka mikrofonlarında. Gerçekten Rode'un bu kiti muhteşem olmuş. Eğer bana gelirse de çok büyük bir zevkle inceleyeceğim. Geldik son haberimize. Son haberimiz bir magazin haberi. Tamron'un C E O'su yapılan açıklamaya göre üçüncü parti bir kadınla bir yerlere gittiği, bir şeyler yiyip içtiği ve faturayı da Tamron'a kestiği ortaya çıkınca görevinden istifa etmek zorunda kalmış. Üçüncü parti kadın lafını ben anlamadım. Hani herhalde eşi dışında birisi ama hani Tamron'da üçüncü parti lens. Ulan üçüncü parti kadın ne? Bayonet aynı orijinali gibi ama daha ucuza alıyorsun falan, hani birçok espriye gebe bir konu. Ama işte ufacık da olsa bir yolsuzluk ortaya çıktığında C E O istifa etmiş. Çok acayip. Böyle birinin bir olumsuzluğu çıkınca istifa etmesi tabii ki Türkiye'de yaşayan birisi olarak benim görmediğim, bilmediğim bir şey. Ki yani bunu da sadece hoşlanmadığımı belirttiğim mevcut hükümete karşı değil, tüm ülkenin geneline, özel sektöründen devletine, her şeye karşı söylüyorum. Zaten herhalde buna katılmayan olmayacaktır. Öyle, benden bu haftalık bu kadardı. Haberlerimizle ilgili yorumlarınızı, fikirlerinizi, sorularınızı yazmayı yorumlar kısmına unutmayın. Gelmişken videoyu beğenmeyi, abone değilseniz kanalıma abone olmayı, eğer beni desteklemek istiyorsanız da lütfen aşağıdaki katıl butonuna tıklayarak bunu yapmayı bir düşünün. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere.